Bir deneyde veya olayda fark etmez üç tane ayrık olay varmış. Ayrık olay ne demek? Onu da anlatacağız ama şu anda üstüne çok durmayalım. üç tane olay varmış. Bu olayların olma olasılıkları P ile gösterilir. A olayının olma olasılığı P A eşitmiş B olayının olma olasılığı P B'nin üç katı. O da eşitmiş C olayının olasılığı olan P C'nin iki katına. Öncelikle oran orantı yöntemiyle bunlara birer kat vermemiz lazım. P A'nın gözükmeyen katsayısı bir, üç ve iki hepsi altıda birleşir. O zaman her tarafı altı yapabilmek için P A'ya altı kat diyoruz. Böylece bu sol taraf altı kat oldu. Orta tarafında altı kat çıkması için üç ile iki K'yi çarptığım zaman altı kat olacağı için B'nin olma olasılığına iki kat veriyoruz. Buranın da altı kat olması için C'nin olma olasılığına da üç kat veriyoruz ki iki ile çarpınca altı kat olsun. Evet, başlıkta da yazıldığı gibi bir olayda tüm olayların olma olasılıkları toplamı birdir. Yani şöyle bir örnek verelim. yüzde on ihtimalle A olayı olacaksa, yüzde elli ihtimalle B olayı olacaksa, yüzde on atıyorum tabii kafadan bu yüzdeleri, yüzde elli ihtimalle B olayı olacaksa, son bir olay daha varsa çıkma ihtimali olan, o da buraya yüzde yüze tamamlayacaktır. on, elli daha altmış, yüzde yüz olmasını istiyorsak kırk olacak. Toplamları da yüz bölü yüz yani bir yapacak. İşte bu başlık ve çözeceğimiz sorular olasılıkların toplamının bir olması ile ilgili olan sorular. Burada da A'nın, B'nin ve C'nin olasılıklarının olma ihtimallerinin toplamının yine bir yapması lazım. Dolayısıyla altı K'yi, iki K'yi ve üç K'yi topladığım zaman yüzde yüz yani bir çıkması lazım. Diyerek bir K'nin kaç olduğunu bulacağız. Burası on bir K yaptı topladığım zaman on bir tane K bire eşitse bir tane K için iki tarafı on bire bölersem bir tane K bir bölü on birdir. Bana A olayının olma olasılığı soruluyor. A olayına ise burada altı kat vermiştik. Bir katı bir bölü on bir bulduysak A'nın olma olasılığı olan P A'yı da altı tane bir bölü on birden altı bölü on bir bulmuş olacağız. Bora ve Cenk koşma yarışı yapıyorlarmış. Alp'in kazanma ihtimali ne? P A diyelim. Kaç eşitmiş? Alp'in kazanma ihtimali üç bölü sekizmiş. Daha sonra Bora'nın kazanma ihtimali verilmiş. Bora'nın kazanma ihtimali de beş bölü on iki olarak verilmiş. Bu durumda deniyor ki Cenk'in kazanma ihtimalini bulunuz diyor. Bu üç kişi Koştuğu zaman yarışı üçünden biri kazanacaksa Cenk'in kazanma ihtimali de bu ikisinin kazanma ihtimalini toplayıp tüm ihtimaller olan birden çıkarttığımız zaman Cenk'in kazanma ihtimalini bulacağız. O yüzden biz topluyoruz bu üçünü. A'nın, B'nin ve C'nin sonuçta bir yarış kazanacak. O zaman hepsinin toplamı bir yapacak. Tüm ihtimallerin toplamı eşittir. Şu C'nin kazanma ihtimaline de soru işaretini silip X diyelim. Aradığımız X olsun. Üçünün yarışı kazanma ihtimalinin toplamı bir eşittir. Buradaki ihtimallerin toplamı. üç bölü sekize beş bölü on ikiyi payda eşitleyip toplayalım. yirmi dört ile eşitlenir paydalar. Burayı üç ile çarpalım. Burayı iki ile çarpalım. O zaman üç kere üç dokuz bölü yirmi dört. iki kere beş on bölü yirmi dört daha on dokuz bölü yirmi dört yaptı. Bir de kim vardı? Bulmak istediğimiz artı x var. O zaman burası da yirmi dört bölü yirmi dört olsun istiyorsak, çünkü sonucun bir çıkması için yirmi dört bölü yirmi dört olmasını isteyeceğiz. X'in on dokuz bölü yirmi dördü yirmi dört bölü yirmi dörde tamamlayan beş bölü yirmi dört olduğu için x'in beş bölü yirmi dört olduğunu bulmuş oluruz. Demek ki Cenk'in yarış kazanma olasılığı beş bölü yirmi dörtmüş. Ile Tarık tavla oynuyorlarmış. Osman'ın kazanma ihtimali yüzde seksenmiş. Gerçi tavla öyle bir oyun ki arkadaşlar. Bazen zar gelmeyince ne yapsanız ne etseniz kazanamıyorsunuz. Onun için bir kişinin kazanma ihtimaline yüzde seksen demek aslında çok bilimsel bir şey değil. Ama işte matematik sorusu olsun. Burada da öyle bir soru yazmış olduk. Osman'ın kazanma ihtimali yüzde seksenmiş. Hemen onu not edelim. P diyelim. Kazanma ihtimallerini P ile gösteriyoruz. yüzde seksenmiş. seksen bölü yüz. Sadeleştirirsek yirmi ile dört bölü beş diyelim. Sonra diyor ki Tarık'ın kazanma ihtimali olacak bu durumda. Önce onu not edelim. yüzde seksen ihtimalle Osman kazanıyorsa geri kalan yüzde yirmi ihtimalle de Tarık kazanacaktır. Olasılıkların toplamı bir olsun istiyorsak seksen bölü yüz, yirmi bölü yüz daha yüz bölü yüz yapacağı için yirmi bölü yüz dedik. yirmi ile sadeleştirirsek Osman'ın kazanma olasılığı da beşte birmiş. Yani normalde beşte dört ihtimalle Osman kazanırmış, beşte bir ihtimalle de Tarık kazanırmış. üç oyun oynamışlar. İlk ikisini Osman kazansın istiyoruz. O zaman Osman'ın kazanma ihtimalleri nedir? dört bölü beş birinci oyunu kazanma ihtimali, dört bölü beş de ikinci oyunu kazanma ihtimali. Üçüncü oyunu da Tarık kazansın istiyoruz. Üçüncü oyunu Tarık kazanacaksa o da bir bölü beş olacak. İhtimallere çarptığımız zaman on altı bölü yüz yirmi beş olacak bu senaryonun gerçekleşme ihtimali. Bir kişinin ok ile hedefini vurma ihtimali bir bölü üçmüş. O zaman P bir kişiye kim diyelim? A diyelim. O A kişisinin oku ile hedefi vurma ihtimali bir bölü üçmüş. Sonra diyor ki dört tane atış yapmış. Birinci atış, ikinci atış, üçüncü atış, dördüncü atış.
Bu dört atış sonucunda ilk defa dördüncü atışta oku vurmuş olma ihtimali nedir diye soruluyor. bir bölü üç ihtimalle vurabiliyorsa iki bölü üç ihtimalle vuramayacak. O zaman ilk defa dördüncü atışta vuruyor demek, ilk üç atışta vuramıyor demek. O zaman ilk atışta iki bölü üç ihtimalle vuramadı. İkincide de iki bölü üç ihtimalle, üçüncüde de iki bölü üç ihtimalle vuramadı ve nihayet dördüncü atışta bir bölü üç ihtimalle vurdu. Çarptığımız zaman sekiz bölü seksen bir yapacak. Bir matematik sorusu ile ilgili şu bilgiler verilmiş. Selma'nın çözme olasılığı bir bölü altı, Duru'nun bir bölü üç, Ayla'nın soru çözme ihtimali bir bölü dörtmüş. Bu soruya üçü de verildiği zaman sadece soruyor Selma'nın çözme ihtimali soruluyor. A şıkkını hemen çözelim. Selma çözecekse Selma'nın çözme olasılığı bir bölü altı idi. bir bölü altı dedik. Çarpı diyeceğiz. Duru ve Ayla'nın da çözememe ihtimallerini yazmamız lazım. Çünkü üçü de soruyla uğraşıyormuş ama sadece Selma çözecekmiş. Duru bir bölü üç ihtimalle çözebiliyorsa iki bölü üç ihtimalle çözemeyecek. bir bölü dört ihtimalle Ayla çözebiliyorsa onu da çözememesi için üç bölü dört ihtimal gerekecek. dört bölü dördü bir bölü dörde tamamlayan sayı üç bölü dörttür. Sadeleştirmeleri yapalım. üç ile üç gitti. iki ile dört gitsin. iki kalmış olsun. O zaman bir bölü on iki ihtimalle bu matematik sorusunu sadece Selma çözerken Duru ve Ayla çözemeyecekmiş. A şıkkını yapmış olduk. Sırada B şıkkı var. B şıkkı. B şıkkında da sorunun çözülebilme ihtimali sorulmuş. Sorunun çözülebilme ihtimali demek ya soruyu Selma, ya Duru, ya Ayla çözsün, ya da bu ikisi çözsün bu çözemesin, ya da üçü çözsün, ya da bu ikisi çözsün bu çözemesin gibi çok fena çok fazla ihtimal var. Sorunun çözülebilme ihtimali için ne yapacağız biliyor musunuz? Üçü de uğraşıyorken sorun çözülebilme ihtimali için tüm olasılıklar olan birden üçünün de çözememe ihtimalini çıkartırsam geri kalan olasılıklarda mutlaka biri çözmüştür olacak. O zaman tüm olasılıklardan neyi çıkartacakmışız? Kimse çözemedi. Onu not edelim. Sonra da çözmeye başlayalım soruyor. Tüm olasılıklar nedir? Tüm olasılıklar birdir. Birden neyi çıkartacağız? Kimsenin çözemediği ihtimalleri çıkartacağız. O zaman Selma bir bölü altı ihtimalle çözebiliyorsa altı bölü altıdan çıkarttığım zaman beş bölü altı ihtimalle çözemeyecek. Duru da üç bölü üçten bir bölü üç çıkartırsak iki bölü üç ihtimalle çözemeyecek. Ayla da bir bölü dört ihtimalle çözüyorsa üç bölü dört ihtimalle çözemeyecek. Hadi sadeleştirmeleri yapalım. üçler gitti. iki ile dört gitti. iki kaldı. Ne oldu o zaman? birden beş bölü on ikiyi çıkartacağım. Yani on iki bölü on ikiden beş bölü on ikiyi çıkartacağım. O da yedi bölü on iki yapar.
Yağmur yağma ihtimalinin yüzde altmış olduğu bir şehirde arka arkaya gelen üç gün içinde en fazla iki gün yağmur yağsın diyor. O zaman en fazla iki gün yağmur yağsın ne demek? Önce onu not edelim. iki gün yağmur yağacak, bir gün yağmayacak demek. Bu arada aslında bu hangi iki gün yağmur yağacağı da bu şekilde yazmam doğru değil. Çünkü belki birinci ve üçüncü gün yağmur yağacak. Biz şuraya not edelim. iki gün yağmur yağdı, bir gün yağmadı olabilir. Ya da bir gün yağmur yağdı, iki gün yağmadı olabilir. Ya da hiç yağmur yağmadı da olabilir. Üç tane ayrı soru çözeceğiz. Önce iki gün yağmur yağdı, bir gün yağmur yağmadığı çözeceğiz. Bir de hangi iki gün yağdığı da belli değil. Sonra da bir gün yağmur yağdı, iki gün yağmadığı çözeceğiz. Yine hangi bir gün yağmur yağıp yağmadığı da belli değil. Bütün bunlarla uğraşacağımızda yapacağımız şey tüm ihtimallerden üç gün birden yağmur yağdığı ihtimalleri çıkartırsam geri kalan ihtimallerde en fazla iki gün yağmur yağmıştır. O yüzden tüm ihtimallerden neyi çıkartacakmışız? üç gün yağmurlu ihtimallerini çıkartırsak en fazla iki gün yağmur yağma ihtimalini bulmuş olacağız. Tüm ihtimaller olasılıkta birdir. Artık öğrendik. üç gün yağmur yağdığı ihtimalini çıkartacaktık. Bir yağmur yağma ihtimali yüzde altmış ise altı bölü on diyelim. Hatta sağ daha da sadeleştirebilirdik. Neyse. İkinci günde yağmur yağdı altı bölü on. Üçüncü günde yağmur yağdı altı bölü on. O zaman birden neyi çıkartacakmışız? altı bölü onları sadeleştirirsek üç bölü beş çarpı üç bölü beş çarpı üç bölü beşten yirmi yedi bölü yüz yirmi beşi çıkartacakmışız. Yani yüz yirmi beş bölü yüz yirmi beşten yirmi yedi bölü yüz yirmi beşi çıkartırsak doksan sekiz bölü yüz yirmi beş bulacağız. Demek ki o şehirde en fazla iki gün yağmur yağmış olma ihtimali doksan sekiz bölü yüz yirmi beşmiş. Bu arada iki gün yağmur yağdı, bir gün yağmadı ihtimalini bunu çözecek olsak nasıl çözecektik? Onu da bir iki video sonra göreceğiz. Burada nasıl bir sıkıntı olacak? Eğer sıkıntı olacak diyeceğimiz bir şey varsa hangi iki gün yağdı, hangi gün yağmadığı nasıl ayarlayacağız? Onu da tekrarlı permütasyonla, permütasyonda yaptığımız tekrarlı permütasyon konusuyla yapacağız. Bir iki video sonra göreceksiniz. Zeki'nin yaptığı bir atlayışta başarılı olma olasılığı üç bölü dörtmüş. üç atlayışın en az bir tanesinde başarılı olsun. Demek ki üç atlayışın en az bir tanesinde başarılı olacaksa birinde başarılı olup ikisinde başarılı olmayabilir. Ya da ikisinde başarılı olup bir tanesinde başarılı olmayabilir. Ya da hepsinde başarılı olur. üç atlayışın en az birinde başarılı olsun demek işte bu ihtimalleri kapsıyor. üç ayrı olasılık sorusu çözeceğiz gibi gözüküyor. Ya da tüm ihtimallerden hiçbirinde başarılı olmadığı e, üçünde başarısız olduğu ihtimalleri çıkartırsam geri kalan ihtimallerde en az bir kere başarılı olmuş olacaktır diyeceğiz. O zaman önce tüm ihtimalleri hesaplayalım. Tüm ihtimaller hesaplanacak bir şey yok gerçi, birdir. İçinden de üçünde de başarısız olduğu atlayışları çıkartacağız. üç bölü dört olasılıkla başarılı oluyorsa dört bölü dörtten çıkarttığım zaman bir bölü dört olasılıkla birinci atışta atlayışta başarısız olacak. Daha sonra bir bölü dört olasılıkla da ikinci atlayışta başarılı başarısız olacak. Ve üçüncü atışta da yine bir bölü dört olasılıkla başarısız olacak. İşte birden üç atlayışta da başarısız olma olasılıklarını çıkarttık. Hesaplarsak bir bölü altmış dört yapıyor burası. altmış dört bölü altmış dörtten bir bölü altmış dördü çıkartırsak altmış üç bölü altmış dört ihtimalle demek ki bu Zeki kardeşimiz üç atlayışın en az bir tanesinde başarılı olacak. Bir balıkçı oltasını denize attığı zaman bir bölü dört ihtimalle o olta ile balık tutuyormuş. üç defa attığı zaman ise en çok bir defasında balık tutma olasılığı nedir diye soruluyor. Yapacağımız durumları özetleyelim. üç defa attığı zaman oltasını en çok birinde balık tutuyor demek. Birinde tutup ikisinde tutamadı olabilir veya üçünde de tutamadı da olabilir. En çok bir defasında balık tutuyor demek bu demek. Evet, ilk iş olarak birinde tuttu, ikisinde tutamadı hesaplayalım. Fakat burada düşünmemiz gereken bir şey var. Hangi atışında balığı tuttuğunda yazmamız lazım. Birinci atışında balığı tuttuğu için çözelim önce. Nedir? Balığı tutma ihtimali bir bölü dörttü. İkinci ve üçüncü de tutamasını istiyoruz. O zaman dört bölü dörtten bir bölü dördü çıkartırsam tutamama ihtimali olarak üç bölü dördü ikinci ve üçüncü atışa koydum. Ne yaptık şu anda? Birinci atışta tuttu. İkinci ve üçüncü atışta tutamadı şeklinde hesapladık. Aynı şeyi ikinci atışta tuttu, bir ve üçte tutamadığı için yazacağız. Ve aynı şeyi üçüncü atışta tuttu, birinci ve ikinci atışında tutamadığı için de yazacağız. Dolayısıyla bu ihtimali üç ile çarparsam balığı bir, iki veya üçüncü atışta tuttuğunun ihtimallerini de yazmış olacağız. Art dedik, üçünü de tutamamış da olabilir. Bir de onları hesaplayacağız. Tutamama ihtimali üç bölü dört demiştik. O zaman üç defa üç bölü dördü çarpacağım. üç defa tutamasını istiyorsak. Burada hangisini tutamadı, hangisini tuttu diye bir şey söz konusu değil. Çünkü hepsini tutamadığı yazdık. Evet, o zaman hesaplayalım arkadaşlar bunları. Buraya hesaplayacak olursak yirmi yedi bölü altmış dört yapıyor. Buraya hesaplayacak olursak burası da yirmi yedi bölü altmış dört yapıyor. Toplarsak elli dört bölü altmış dört. Onu da iki ile sadeleştirirsek yirmi yedi bölü otuz iki yapacak.